Bak gördünüz mü? Şerbeti tekrar içine al. Bugün size e, revani yapacağım. Şöyle söyleyeyim revaniyi. E, takipçi arkadaşlardan biri istedi. Usta dedi, çatalı bastığın zaman dedi şerbeti aksın. Ben anladım, o arkadaş pastanelerde e, yapılan revanilerden istiyor. Yani şeker katılmış kek istemiyor. Şimdi ben görüyorum, gittiğim yerlerde görüyorum. Revani tatlısı diyorlar. Bildiğimiz kek, şekerli kek işin aslına bakarsa. E, revani şöyle söyleyeyim. Arkadaşlar şu şekilde yapılır. Gördüğünüz gibi. Bu şekerli kek değil. Gerçek revani. Şimdi bu videoyu izlerken de çok fazla ilerletmeyin. Tam tarifi alın. Sizin revaniniz de aynı bu şekilde olur. Şekerli kek olmaz. Şimdi ne yapıyoruz? Malzemeleri tanıtmaya geçiyoruz. Burada bir su bardağı, bir fincan unumuz var. Bir çay bardağı, bu çay bardağımız büyük. Bir şekerimiz var. Ee, bir su bardağına yakında irmiğimiz var. Yani bir su bardağına yakın, şu şekilde göstereyim ben, bir yanılmanız olmasın. Şöyle. Bir su bardağının üzerinden işte iki yemek kaşığı alınmış. O şekilde söyleyeyim. Önce ne yapacağız? E, altı tane de yumurtamız var. Yumurtamızın e, beyazını ayıracağız. Sarısını ayıracağız. İlk işlemimiz o olacak. Yumurta beyazımız köpük köpük oldu. Şimdi ne yapıyoruz? Şekerini ilave ediyoruz. Tekrar şekeriyle çırpmaya başlayacağız. Ee, şekerimizi kattık. Sadece üç dört kere çevirdik. Fazla çevirmedik. Sebebine gelince çökmesin diye. Yumurta sarımızı katıyoruz. Tabi yumurta sarımıza da fazla karıştırmadık ki çökmesin diye. Hemen şöyle iki dolandırdık, bıraktık. Şimdi sıra geldi diğer işleme. Şimdi unumuzu bir kaba boşaltıyoruz. Bir su bardağı, bir de fincan. Az önce ben irmiği tarif etmeye çalışmıştım. Büyük boy çay bardağı.
beş gram kabartma tozu. Yani bir paketin yarısı kadar. O şekilde söyleyeyim. Bunu böyle güzelce bir harmanlayacağız önce içinde. Karışımlarımızı ne yapıyoruz? Birleştiriyoruz. Çok fazla karıştırmayacağız. Arkadaşlar hamurumuzu fazla öldürmeden ne yapıyoruz? Birbirine yediriyoruz. Yani çökmeden, daha doğrusu o şekilde söyleyeyim. Hamurumuz hazır. Şimdi e, sıra geldi tepsimize. Tepsimizin dibini biz yağladık. Şöyle tamamını bir göstereyim şu şekilde. Tepsimize dökeceğiz. Arkadaşlar hamurumuzu ne yapıyoruz? Ee, şöyle söyleyeyim, oynata oynata üzerine dokunmadan e, bu şekle getiriyoruz. Şöyle sallaya sallaya. Şimdi biz bunu yüz seksen derece fırına yirmi beş dakika atacağız. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecedeki fırına yirmi beş dakika. Şimdi sıra geldi e, şerbetini hazırlamaya. bir litre su, bir kilo da şeker. Tabii siz e, çok şekerli sevmezseniz e, e, ne diyeyim, şeker oranını biraz düşürebilirsiniz. O şekilde söyleyeyim. Ama dışarıda yediğimiz e, şerbetli tatlı gibi olsun, çatal vurunca şerbeti aksın diyorsanız şekerin e, bir litre e, suya bir kilo şeker kullanabilirsiniz. O şekilde söyleyeyim. Yaptık. E, şeker eriyene kadar karıştıracağız ki şeker dibine yapışma yapmasın. Tenceremizin dibine yapışma yapmasın diye. Şöyle iki üç damla bir e, ne yapacağız? Limon sıkacağız içine.
Arkadaşlar revanimizi fırından çıkartıyoruz. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Tam da e, zil sesi diyelim. Şimdi arkadaşlar e, sıra geldi revanimizin şerbetini vermeye. Sıcak vereceğiz. Şu renge dikkat edin. Eğer yirmi beş dakika yüz seksen derecede bu rengi alamazsa ne yaparsınız? yüz doksanı alırsınız. Bir beş on dakika daha süreyi uzatırsınız. Kaynıyor, hemen ne yapıyoruz? Altını kapatıyoruz. Revanimizin yanına geçiyoruz. Sıra geldi şerbetini vermeye. Revanimiz de sıcak. Şerbetimiz de, ikisi de kaynıyor. Bu şekilde söyleyeyim. Arkadaşlar e, revanimiz şerbeti çekti. E, şöyle söyleyeyim. Bir dakika kadar çekmesini bekledim. Tekrar kalan şerbeti ilave ediyorum üzerine. Şimdi hemen şu şekilde e, revanimizi gösterelim. Arkadaşlar videoya başlarken de söylemiştim. Demişti ki usta bastırınca şerbeti çıksın. Şu şekilde görüyor musunuz arkadaşlar bak. Sünger gibi. Şerbeti çıkıyor. Bırakıyorum, geri şerbet içine alıyor. Bak gördünüz mü? Şerbeti tekrar içine aldı. Ne diyoruz? Ne diyoruz? Revani diye millete kek yedirmeyelim. Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.